Herkese merhaba. Bugün Royal Antwerp Fenerbahçe Avrupa Ligi 4. maçların değerlendirmesiyle karşınızdayım. Fenerbahçe maçı deplasmanda ilk 30 dakikada attığı gollerle 3-0 kazandı. Hiç vakit kaybetmeden doğrudan son zamanlarda yaptığım gibi yine sayfa paylaşarak maçı anlatmaya geçeceğim. Gördüğünüz gibi Fenerbahçe maçı 3-0 kazandı. Oyun momentum hakimiyeti Antwerp'te olsa da Fenerbahçe 3 golü bularak, topa çok hakim olmadan 3 golü bularak maçı kazandı rahat bir şekilde. Fenerbahçe kalede Berke ile başladı. 3 defansımız Tisserand, Kim, Atilla yerine bu maçta Novak oynadı. Solda Samuel'i kullandı maç, sağda Ferdi'yi kullandı. Ortada derin oyun kurucu olarak Sosa, yanında Mert Hakan ve Max Meyer'i kullandı. Önlerinde İrfan, diğer hücumda Berisha vardı ama İrfan'la Berisha özellikle defans anlamında sürekli ikilediler. İkinci yarıda bir ara 5-2'ye döndük burada yazdığı gibi. Gelelim kısa özete. Dakika 9'da Mert Hakan, 16'da Max Meyer'in golleri geldi. 29'da da Mergim Berisha'nın mükemmel voleysiyle Fenerbahçe maçı 3-0 kazandı. Kaptan Mert Hakan Yandaş olarak maça başladık. Mert Hakan çıktığında da kaptanlık bandı Berke'ye geçti. Bunlara da değineceğim ilerleyen dakikalarda. Önce istatistikleri vereyim. Ondan sonra maç notlarıma geçeyim. Bu arada Frey'de 90 dakika oynadı Antwerp'te. Samatta da dakika 61'de Fischer'ın yerine oyuna girdi. %60 topla oynayan taraf Antwerp'te. %40 Fenerbahçe. Toplam şutlarda ama Fenerbahçe 12 şut olduğunu görüyoruz. Antwerp'te 9. Antwerp 9 şutta 2 kere isabet sağlarken Fenerbahçe ligde 12 şutun 7'sinde isabet buldu. Fenerbahçe'nin pozisyonu daha net pozisyonlarda zaten. Bunu söyleyebiliriz. Kornerlerde Antwerp'ün 9'a 5 üstünlüğü var. Sarı kartla Fenerbahçe 2, 11 faul yapan Fenerbahçe 2 sarı kart gördü. 12 faul yapan Antwerp ise kart görmedi maçta. Şimdi benim bildiğiniz gibi en çok takıldığım nokta burası. Büyük şans yakalama. Fenerbahçe 3 büyük şans yakalıyor. İkisini değerlendiremiyor bunların. Bir tane topu da direkten dönüyor. Bildiğiniz gibi Rossi'nin topu. Paslarda da Antwerp top oyunu için daha yüksek görünen taraf. İşte kaleci kurtarışlarını görüyorsunuz yine. Antwerp kaleci 4 top kurtardı. Berke ise 2 top kurtardı. Evet, gelelim hızlıca maç notlarıma. Ferdi sağda, Osayi solda başladı. Neden böyle başladılar? İlk maçta rakibin beklerinin zayıf olduğunu görmüştük. Orayı istemek açısından şimdi zaten sol bek çıkmadığı için oraya Ferdi rahat rahat koyduk.
Sol bekte, sağ bekte yavaş olduğu için oraya da Osayi'yi değerlendirdiğini düşünüyorum. Şimdi bence normalde bu maçta Muhammed oynardı. Yani Ferdi sağda, Muhammed solda oynardı bence. Ama Osayi ligde cezalı olduğu için maç temposunu kaybetmemesi adına bence Osayi'yi tercih etti. İlk tehlikede zaten Fenerbahçe golü buldu. Mert Hakan Yandaş'ın ceza sahası dışından çektiği şutta. Şimdi gol orada İrfan'a yazıldı yanılmıyorsam ama tabii İrfan'ın verdiği pası Mert Hakan şuradan İrfan Mert Hakan'a verdi. Mert Hakan çekti, düzeltti, vurdu ve güzel bir gol attı. Dakika 16'da ikinci golümüz geldi Max Meyer'le. Berisha ile verkaç sonrası rakibinin ceza sahasında topu aldı. Verkaç yaptıktan sonra topu çekti, vurdu, rakibinin de bacağını çarptı top ve ağlara buluştu. Dakika 19'da Berisha'nın volesi vardı. Kalecinin üstüne denk geldi. Bu bir kornerle gelen pozisyonda hatırlarsınız belki Sosa düşmüştü. Korneri kullanırken ama düz top Berisha'ya gitti. Berisha voley vurdu. Kalecinin üzerinde kaldı. Dakika 26'da Antwerp'in tehlikeli hata geldi. Antwerp taç kullandı. Kimle Tisserand birbirine girdiler. Top Fischer'de kaldı. Fischer 2'ye 1 yakaladı Novak. Ama Novak o topu pası geçirmedi. Topu kesti. %100'lük gol pozisyonuydu bu. Novak'ı tebrik ediyorum. Pozisyonu yaptığı bir başarılı müdahale için. Dakika 28. Kornerin kontrasında Osayi terste koşan İrfan'ı gönderdi topu. İrfan topu alıp rakibin arasına daldı. Kurtarabilseydi kısa pasla bir şey karşı karşıya bırakacaktı ama o kalabalık içinden çıkamadı. Yani daha önceden düşünebilirdi aslında. İrfan pası aktarırdı bir şekilde bence. Ama denememesi kötü oldu. Dakika 29'da Fenerbahçe'nin golü geldi. Ki gecenin en güzel golü seçildi bildiğiniz gibi. Mert Hakan İrfan'a verdi. İrfan araya tekrar Mert Hakan'ı kaçırdı. Mert Hakan vuramadı. Döndü. Sonra tekrar yani 180 derece döndükten sonra topu arka direğe ortaladı. Berisha da gelişini voleyle müthiş bir gol attı. Gerçekten şapka çıkarılır bu gole. Dakika 32. Berisha soldan koşan Osayi'yi gördü. Osayi çizgiye indi. Kalenin içine kadar girdi açıkçası. Topu arka direğe doğru çevirdi. İrfan var, dokunamadı. Arkaya açılan topa Ferdi vurdu. Top İrfan'a çarptı ve tekrar açıldı. Dakika 37 korner. Sosa'nın kullandığı korner. Kim bomboş pozisyonu kafa vurdu ama top üstten out'a gitti. Dakika 42 yine bir korner kontrası. İrfan Can terste koşan Ferdi'ye gördü yerden. Ferdi vurmadı, çekti ve arka direkteki Osayi'yi ortaladı. Rakip Osayi'yi vurdurmadı. Top korner oldu. Kornerde ise arka direk yaptılar. Ortaya Sosa yaptı. Novak arka direk topu vurabildi ama top üstten out'a gitti.
Dakika 45+1 Antwerp'ın hata sağdan geldiler. Yerden orta arka direğe çevrildi. Frey bomboştu. Son saniyede Ferdi kademeye girdi ve topu kornere attı. Korner tehlikeliydi. Yine arka direğe açıldı top ama kimse dokunamadı. Yani herhangi bir dokunsa goldü. Kaleye çizgisine paralel giden bir toptu. Ya aslında ikinci yarıda Antwerp etkili başlayan taraftı. Ama o son pası geçiremediler bir türlü. O son pasta geçmediği için gerçek bir tehlike gelmedi. Değişiklikler Fenerbahçe'de 64'te İrfan Can yerine Rossi, Mert Hakan yerine Miha Zajc oyuna girdiler. Dakika 64'te Rossi oyuna girdi. Dakika 65'te kaleciyle karşı karşıya kaldı. Sosa çok güzel bir tek pasla Berisha'yı oynadı. Berisha da aynı şekilde yine çok güzel bir tek pasla Rossi'yi defans arkasına kaçırdı. Rossi karşı karşıya kaldı. Karşı karşıya vuruşunda top direğe vurdu. Yani Rossi için şöyle bir durum var. Biliyorsunuz benim en heyecanlanan transfer Rossi'ydi. Yani evet kabul ediyorum yani fiziken yetersiz kalıyor. Ama bu tarz pozisyona yakaladığında da affetmemesi lazım. Yani çok yetenekli bir oyuncu ama ya Fenerbahçe lanetinde nedir adım üzerine yapıştı ve şu anda ciddi anlamda o beceriksizlik var. Yani bunu bir önce kırması lazım. Yani ligde şimdi 3 gol 4 asist öyle bir oranı var ama özellikle Avrupa'da hem Frankfurt maçında hem bu maçta kaçırdığı bir golle ciddi anlamda can çıktı yani. Çok yetenekli bir oyuncu çünkü bunları gole döndürmesi lazım. Dakika 73'te Nazım'la Atilla oyuna girdiler. Tisserand'da Ferdi çıktı. Dakika 80'de de Pelkas oyuna girdi Sosa yerine. Dakika 80'de Sosa'nın yerine Pelkas oyuna girer girmez bir pozisyon gelişti. Berisha'nın pasına Rossi karşı karşıya kaldı. Topu sürdü. Ceza sahasına girmek üzereyken bu şut çıkardı ama topu çekip yan tarafa oynasa oradan yanılmıyorsam Pelkas koşmuştu zaten. Bomboş kaleciyle karşı karşıya kalacaktı. Hemen bir dakika sonra dakika 81'de Zajc'la gole yaklaştık bu sefer. O da dakika 65'te girenlerden, 64'te girenlerden. Zajc bildiğin çalımlarla adamları çalımlaya çalımlaya 6 pasa kadar girdi. Çaprazdan vurdu. Kalecinin kurtardı. Top kornere gitti. Fenerbahçe güzel bir galibiyet aldı. İhtiyacı olan bir galibiyet aldı. Tabii Antwerp kazanmak zorundaydı maçı. O yüzden açık oynadı. Açık oynayınca da Fenerbahçe affetmedi. Şimdi burada bitirmeden önce şöyle bir çılgın plan atacağım. Şimdi biliyorsunuz Fenerbahçe'de Altay yok. Gustavo yok. Valencia yok. Yani Fenerbahçe'nin kadrosunu say deseler kaleye Altay herkes yazardı. İşte sağda Tisserand, ortadaki solda Atilla Banko. Şimdi önlerin sağda Ferdi yazarsın bir kanada en azından. Bir yerde Ferdi olur. Diğer kanat soru işareti. Orta ikili Gustavo yazıyoruz. Yanında soru işareti. İleride iki ofansif ortada ikisi soru işareti. İleride forvet Valencia'yı yazıyoruz normalde. Fenerbahçe yazanlar böyle yazıyor ama şimdi Valencia yok.
Şimdi 1, 3, 4, 5, 6 oyuncu topu ilk 11 direkt ezebiliyoruz. 6 oyuncunun 3'ü sakatlandı. Şimdi Fenerbahçe ne yapacak? Ya bu çok benim de kafamı kurcalayan bir sorun. Bence bu maçtaki taktik Fenerbahçe'nin ana taktiği olacak gibi geliyor bana. Şöyle kalede Berke oynayacak. Stoperler klasik değişmiyor. Tisserand, Kim, Atilla. Şimdi Ferdi bir kanatta okey. Diğer kanatta Nazım. İlk başta büyük ihtimalle oynayacak. Sonra Osayi dönünce Osayi döner oynar. Sosa derin ön kurucu oynayacak. Şimdi yanına Mert Hakan Banko. Ama bence yapamayacak ligde tabii çok fazla çünkü ön tarafta oyuncusu var ama yapması gereken benim görüşüme göre en azından diğer tarafa da işte maç nasıl Meyer oynattıysa oraya da bir Crespo olabilir. Yani Mert Hakan'la beraber sürekli box to box oynayabilecek bir oyuncu lazım. Yani Crespo box to box oyuncusu değil. Bunu biliyorum ama temposuyla bunu kalabilecek tek oyuncu belki de. Ama büyük ihtimalle onu oynatmayacaktır. Yani Zajc'ı vesaire oynatacaktır en iyi ihtimalle. Önlerinde İrfan, onun önünde de Berisha veya Serdar Dursun şeklinde dizilebilir. Yani bir 3-1, 4-1-1 gibi düşünebiliriz. Böyle bir taktik olabilir gibi düşünüyorum. Yani biraz zor çünkü dediğim gibi yani Sosa Mert Hakan yapacak oraya büyük ihtimalle. Ki kötü bir ikili değil bunlar. Onların önünde işte İrfan'ın yeri şu anda banko. Berisha maçtan sonra oynar gibi düşünülüyor. Yani maçına göre Serdar Dursun olabilir ama bence Berisha ile başlayıp sonra Serdar almak daha mantıklı olabilir. Ama çok gecikmeden ki 45'te vesaire çözülemiyor baktık. Olabilecek bir değişiklik şeklinde Fenerbahçe göreceğiz. Yani İrfan'ın yanına Pelkas sanki daha etkili olur gibi geliyor ama yani Rossi de beceriksiz üzerine atabilirse sürekli içeri koşabileceği için yine bir aday olarak görebiliriz. Evet, yayınımızı burada bitiriyoruz. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.